Arkadaşlar merhaba. Güzel bir pazartesi gününden sesleniyorum size. Yine yollardayız. Münih, Ulm, Avusturya, İsviçre yönüne doğru devam ediyoruz. Stuttgart Havalimanı'nın yanından geçiyoruz. Burada uçaklar gözüküyor, özel jetler. Genelde burayı hep karanlıkta geçiyoruz. Bu defa aydınlık.
Yola geç çıktığımız için bugün fazla yol almayacağız. 350 kilometre sonra Oberstdorf şehrinde duruyoruz. Bu arada gün batımı harika. Karşıda Alpler gözükmeye başladı bile.
Bugün 25 Aralık 2023 Pazartesi günü, Almanya'da Weihnacht dedikleri Noel. Dolayısıyla biz de Münih yakınlarındayız şu anda. Campingplatz'tayız ve Mehmet bize güzel İtalyan usulü makarna hazırladı. Şimdi onu karavanımızda Weiss Burgunder şarabımızla yemeye devam ediyoruz.
Akşam yemeğimizi tamamladıktan sonra karavanın dışına çıkıyoruz. Kamp alanında göz gezdiriyoruz. Bu arada babam birileriyle sohbete başladı yine. Şehre yaklaşık 10 dakika uzaklıktayız. Yürüme mesafesi. Ve şehri keşfetmeye çıkıyoruz. Bu arada Oberstdorf, Almanya'nın en güneyindeki kasaba. Etrafı Alplerle çevrili ve kayakla atlama sporuyla meşhur. Şehirdeki eski evlere, otellere, restoranlara bir bakış. Sadece 10.000 nüfuslu olmasına rağmen oldukça turistik. Yazın dağ sporlarında, dağ yürüyüşlerinde, kışınsa kayakçılık konusunda oldukça turist alan bir şehir.
Evet baba, keyifler nasıl?
Keyifler çok güzel. Bugün <laughs> Weihnacht.
Kafamız da güzel.
Hakikaten kafamız da güzel. Gayet güzel.
Evet. Bakalım burada taksi sorunu var mı? Taksi söyledik.
Evet.
Gelecek daha.
Biraz bizim İstanbul'da biraz zor bulunuyor da burada gelir inşallah.
Burada otele söylettik. Bakalım gelecek. Evet. Hava bu arada nasıl?
Hava da güzel. Fena değil.
Hava güzel değil mi?
Yerlerde kar toplanmış ama hava güzel.
Aynen. Sabah saat 9. Yeni kalktık. Gördüğünüz gibi dağların üstü kar kaplı. Dün gece geldiğimizde belli olmuyordu. Akşamımız gayet güzel geçti.
Sanırım gece 0 dereceye kadar düştü ama yine de gayet güzeldi. Ve şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz. Arkadaşlarımızla buluşacağız bu arada. Gördüğünüz gibi manzara harika. Bu arada sol tarafta da evleri görüyorsunuz. Bunların arasında otel olanlar da var. Tekrardan kamp alanına geldik. Sıcak çayımızı hazırladık. Termosumuza koyduk. Olmazsa olmaz. Sandviçlerimiz de hazır. Ve kısmetse bu güzel şehir olan, kasaba olan Oberstdorf'u bugün arkamızda bırakıp Avusturya üzerinden, dağ geçidinden İtalya'ya doğru devam edeceğiz. Bugünkü hedefimiz kısmetse akşamleyin Meran şehrinde İtalya'da olmak. Harika değil mi? 10 dakikamız daha kaldı Avusturya sınırına. Komple böyle serpantinli yollardan gidiyoruz. Oldukça virajlı. Daha ne kadar yolumuz kaldı?
Zannediyorum Avusturya'da 2 saat daha yolumuz var. Sonra İtalya'ya geçeceğiz. Avusturya'da, Alplerde müthiş güzel. Hepinize tavsiye ediyorum. Donmamış mı?
Donmamış, evet, gayet güzel. Dağların altından geçiyoruz birazdan, tünelden.
Tesadüfen canımız pizza istemişti. Bambi Pizza diye. Pizzaya geldiğimizde bir Türkiye bir rastlamak gurur verici. Ben kendisine ve değerli eşiyle birlikte çalışıyorlar. Başarılar bir diliyorum.
Benim ismim Bayram Tekman. 20 senedir Prutz'tayım. Kebap işini çalışıyoruz. Pizza yapıyoruz. Sizi de bekleriz.
1500 nüfuslu bir kasaba. Fazla da bir hareket yok. Şimdi tekrardan kamp alanına dönüyoruz. Karşıdaki ışıklı yer bizim kamp alanımız. Her yer koca koca karavanlar dolu. Kamp alanının ucu bucağı gözükmüyor muhtemelen. 200-250 tane araç kesin giriyordur buraya.